Yani kabahat bize patladı. Yani bizim önümüze biz ne gelirse onu seçiyoruz. Baktık Deniz Baykal Berkeley'de okumuş. Bülent Ecevit işte Robert Kolej'den mezun oldu. İşte Teknik Üniversiteden Sayın Demirel, Turgut Özal, Sayın Erbakan. Yani biz bunlara baktık, iyi gördük efendim. Yani sizin teorinize göre hata yaptık. Kafdece derin bakamadık. Katılıyor musunuz efendim?
Ben Yavuz Bey'e fazla katılamayacağım. Çok yakın dostum <laughs> Yavuz Bey'e. O tabii dağ bayır dolaşıyor, biraz morali bozulmuş herhalde.
Yo, moralim yüksek.
Bugünlerde <laughs> öyle mi?
Moralim yüksek. Dağ bayırda moralim çok yüksek.
İyi.
Evet.
Oralarda yükseliyor da buralarda düşüyor.
Şimdi tabii e, bugünlerde siyasi atmosfere baktığınız zaman hakikaten moral bozucu bir görüntü var. Yani ülkenin birçok imkanı varken Ankara'daki o gürültü, patırtı, istikrarsızlık, problemlere çözüm bulamama insanlarda bir ümitsizlik yaratıyor. Ama genelde baktığımızda Türk halkı bir kere politikaya e, çok yatkın bir halk. Onu söyleyeyim. E, sizle de buraya gelmeden konuşuyorduk. Mesela Batı televizyonlarında, Amerika'da, Avrupa'da böyle saatlerce süren politik tartışma programı göremezsiniz. Niye göremezsiniz? Çünkü ilgi yok da onun için. Adamlar bakıyorlar, ilgi yok. üç dakika, beş dakika politik konuşma, o kadar. Ivır zıvır konularda şovlar var. Demek ki Türk halkı politikaya daha yatkın, ilgileniyor. Çünkü yaşamını çok yakından ilgilendiriyor. Yani politik e, meseleler onu doğrudan ilgilendiriyor Osmanlı'dan beri. Diğer bakımdan kendine fırsat verildiği zaman da kullanıyor hakkını. Mesela bin dokuz yüz elli seçimlerinde biz on dört Mayıs'ta Demokrasi Bayramı olarak kutladık. bin dokuz yüz elli seçimleri on dört Mayıs çok kritik seçimlerdi. Çünkü halk, Halk Partisi'nin e, iktidarı Demokrat Parti'ye vermeyeceğini, işte sandıkta bir şeyler yapacağından korkuyordu. kırk altı seçimlerinde yapılmıştı buna benzer şeyler. Fakat halkımız gitti, oyuna sahip çıktı, oyunu verdi ve Halk Partisi de gayet efendice davrandı ve çok güzel bir hadise oldu. Halkımızın oyuyla bir parti, bir iktidar değişti. Demokrat Parti iktidara geldi ve çok güzel hizmetler yaptı. Bugün demokrasinin altyapısını o zaman hazırladık. Sonra bazı askeri müdahaleler oldu. Tekrar sandığa gidildi. Gene halkımız o sandıkta reyini verdi. Fakat ne oldu? Tabii mesela örnek vereyim. Ee, askeri darbe geldi. Bir partiyi kapattı diyelim. O partinin yerine üç tane parti kuruldu şimdi. Her partide diyor ki kurulan, ben onun devamıyım, ben o memleketi düzelteceğim diyor. Yani hiçbir parti liderinden siz ben iktidara gelirsem bu memleketin canına okuyacağım falan diye duydunuz mu? <laughs> Herkes diyor ki işte şurada problem var, ben düzelteceğim, onu düzelteceğim. Şimdi halkımızın da onların belli herhangi birine dağılması, ayrılması doğal. Şimdi burada on tane aday olsak, ve siz bu herkesin de iyi söylemlerini duysanız siz de belli şeylere ayrılırsınız. Yani değişik insanlara oy verirsiniz. Yani önce partilerin sayısının artmasının sebebi bu oldu. Sonra bir mesele daha oldu. O yakın geçmişte biliyorsunuz seksen dokuz doksanda dünyada komünizm çöktü. Şimdi komünizm çökünce solda bir dağınıklık yaşandı. Solda da mesela ufak tefek çok değişik partiler var. Bu sefer oradaki dağınıklık sağa ve ortaya yansıdı. Yani bir gelişme süreci oldu. Ve böylece politikada dağınıklık başladı. Politikada dağınıklık başlayınca bizim sistemde istikrarsızlık başlıyor. O nedir? Parlamenter sistemdir. Biz hep bunu senelerdir söylüyoruz. Bir kısmınız hatırlayacaklar. Ee, o şöyle oluyor. Her parti işte seçime giriyor. Biliyorsunuz sonuçta parlamentoya giriyor. yüzde on gibi çok yüksek baraj olmasına rağmen dünyanın hiçbir e, ülkesinde yüzde on barajı yoktur. Çünkü çok antidemokratik. Yani yüzde dokuz oy alan bir parti, yüzde dokuz oy alan parti mecliste hiç temsil edilmiyor. Olur mu öyle şey? Onların da bir söz hakkı var. Onların da kendilerini ifade etme hürriyeti var. Buna rağmen, yani bu kadar yüksek baraja rağmen meclise beş parti girdi. Sonra onlar bölündüler biliyorsunuz. Şimdi yedi parti var mecliste diyelim. Şimdi bu beş parti tek başına hükümeti çıkaramıyor. Çıkaramayınca koalisyonlara mecbur kalıyor. Şimdi halkımızda da şöyle bir durum var. Burada ben bir uyarıda bulunmak istiyorum. Yani halkımız istiyor ki, şimdi diyorlar bunlar hepsi vatanperver, değerli insanlar. Parti liderleri ve partililer, politikacılar. Diyoruz ki niye bunlar anlaşamıyor? Bir araya gelsinler, memleketi iyi bir şekilde idare etsinler diye düşünüyoruz. Ama şunu unutmamamız lazım. Her parti niye ayrı partidir biliyor musunuz? Memleketi kendi bildiği gibi yönetmek için ayrı partidir. Yani bu neye benziyor biliyor musunuz? Bir gemi yola çıkacak. Beş tane kaptan adayı var. Beşinin de rotası değişik. Yani biri diyor ki ben bu yoldan gideceğim. Öteki bu yoldan bu. Hepsi de kendi yolunun en iyi olduğuna inanıyor. Kötü insan değil bunlar. Vatanperver. Ama kendine göre solcusu mesela bin dokuz yüz yetmişlerde biliyorsunuz madenler özelleştirildi. Birçok şey, devletçilik yapıldı. Niye insanlar devletçilik yaptılar? Memleketi sevmiyorlar mıydı? Seviyorlardı ama devletçilikle memleketin kalkınacağını zannettiler. Şimdi ise onun yürümediği görüldü. Ama o insanlar e, vatan haini değildi ki, kasıtlı bir şey yapmadılar. Şimdi de aynı şey. Bu beş kaptandan, diyelim ki beş rotadan en iyi bir tanesi var tabii ama onlar bunu düşünmüyor. Kendi tuttuğu yolun doğru olduğuna ihtirasla inanıyor. Bir de yanında adamları var. Yani bir kadrosu var. Diyor ki abi diyor liderine biz doğruyuz, biz haklıyız diyor. Şimdi bir parti. Partinin zaten adı o, parti. Bunun e, Arapçası fırkadır. Yani ayrılıktan gelir. Şimdi bu beş partiyi siz zorla bir araya gelin, uyuşun diyemezsiniz.
Mesela beş tane iyi kaptan adayı buldunuz. Bir gemi var. Diyorsunuz ki sizin beşiniz de iyi çocuksunuz. Gidin bu gemiyi birlikte idare edin. İşte olmaz, gemi batar. Şeye taşa toslar, e, karaya oturur. Niye? Çünkü gemide bir kaptan gerekiyor. Yani icrada bir kaptan. Veya bir tır, tır, e, tıra şoför arıyorsunuz. E, üç tane iyi şoför geldi. Diyorsunuz ki üçünüz birden tırı kullanın. Yani biri direksiyonu kullansa, biri frene bassa, biri debriyaja gaza bassa. Tırı üç kişi nasıl kullanacak? Devrilir gider. Şimdi bütün mesele, bütün mesele bir partiye idareyi verip sonra ona hesap sormaktır.
Kaç parti lazım Besim Bey?
Onun için parlamenter demokraside bu olmuyor. Bu halkın sizin kabahatiniz değil bu. Sistemin kabahati. Biz onun için diyoruz ki iki turlu başkanlık sistemi olursa, iki turlu, ne olacak o zaman? Başkanlar ortaya çıkacaklar, kendi programlarını anlatacaklar. Diyelim ki halkımız gene bölündü, ona bölündü, mühim değil. Yani on tane ayrı başkan adayı, hepsi az çok oy aldı. Ve hiç kimse yüzde elliden fazla oy almadı. Zaten biri yüzde elliden fazla oy alırsa ilk turda iş biter.
Yani Amerika gibi diyorsunuz.
Amerika'nın iki turlusu. Amerika'da tek turdur.
İki turlusu. Evet.
Şimdi ikinci tura diyelim ki iki tane en çok oy alan aday kaldı. Ahmetoğlu Mehmet yüzde on sekiz aldı. Mehmetoğlu Süleyman da yüzde on beş aldı. Diğerleri daha düşük aldılar. Bu ikisi iki hafta sonra tekrar sandığa gidecek. Peki bu koalisyonu kim yapacak? Yani ikisinden birini kim seçecek? Ona siz seçeceksiniz. Ama nasıl? Diyelim ki bunlar hiçbirine siz oy vermediniz. Sizin verdiğiniz aday elendi. Ama ikisi de işe yaramaz diyorsunuz ama ya işte biri ondan daha az kötü diyerek gider oy verirsiniz. Böylece yüzde elliden fazla oy alan dört sene ülkeyi idare eder. Güven oyu olmadan. Yani meclise gidip güven oyu kurmayacak. Kendi güvendiği kişilerden kabineyi kuracak. Meclis ise isterse on beş tane parti olsun. O zaman fark etmiyor. on beş değişik parti de olsa mecliste o bir temsilde adalet getiriyor. Değişik fikirleri ortaya koyuyor. Böylece ülkede istikrarlı bir yönetimin şeylerini atarız, temellerini atarız.
Temeli atılıyor.
Ben bunu baştan söyledim ki tartışmalarımızı bu yöne kaydıralım diye. <clears throat> Evet. Ee, yoksa halkımızda müthiş bir bilinç var. Biz de dolaştı, dolaşıyoruz, görüyoruz. Bir de şunu unutmamak lazım. Bu benim tespitim. Bizim halkımızın bilinçlenme noktasını üç sene, beş sene evvelki verilere göre bakmayın. iki üç senede bile müthiş gelişme oluyor. Bakın mesela bu program tipik bir örnek ama siz zannediyor musunuz ki sadece böyle programlar var? Anadolu'da birçok radyo var. Böyle şeylerin katıldığı, dinleyiciler direkt telefonla katılıyorlar, fikir bildiriyorlar. Televizyonlar var, mahalli televizyonlar. Büyük kasabalarda böyle. İnsanımız direkt politikaya da katılıyor ve yakından izliyor bu yoğun e, bilgi bombardımanı altında. Ve aşağı yukarı Politik olarak doğru yola doğru gidiyor. Ben bu bakımdan hayli iyimserim. Sistemi biraz şey görüyorum.
Şimdi sistemi değiştireceğiz.
Evet.
Herkesin istediği değişiklik bu mu yani? Sistem değişikliği. Bu başkanlık sistemi. Parlamenter sisteminde bir değişiklik istiyorlar efendim.
Şimdi Ayşe Hanım ben söyledim. Şimdi her partinin fikri ayrı. Biz de ayrı olduğumuz için ayrı parti kurduk. Ben demiyorum ki bütün siyasi partiler bu fikre gel gelsin. İnşallah gelirler. Biz gayet yumuşak bir şekilde diyoruz ki diğer siyasi partilere de gelin sistemi böyle koyalım. Çünkü sizin niyetiniz memleketi idare etmek değil mi? Şimdi isim vermeyeyim ama diyelim ki bütün politik liderlerimiz beş, altı, yedi, sekizi hepsi ne istiyor? İhtirasla bu ülkeyi alıp idare etmek istiyor.
İktidar.
Yani yoksa boşu boşuna niye uğraşsınlar zavallılar?
İktidar ol.
Başka iş yaparlar.
Evet.
Şimdi <coughs> bunun için idare edecekse onun için de iyi. Başkan olursa adam gibi idare eder. Olamazsa da adam gibi muhalefet yapar. E şimdiki olmuyor. Görüyorsunuz yürümüyor bu iş. O bakımdan biz size artı diğer liderlere, bütün politikacılara, basına bunu anlatmak istiyoruz ki bir kamuoyu yaratılsın. Bir baskı oluşsun ve anayasa bu yönde değişirse, çünkü anayasada bir değişikliktir. Yani milletvekilleri ikna olurlarsa bunu yapmak öyle zor bir iş değil. Bir gecede anayasanın maddeleri değişir, başkanlık sistemine geçilir ve herhangi bir seçimde muhakkak istikrar çıkar. Bakın başka türlü çıkmaz, muhakkak istikrar çıkar. Size bir örnek vereyim mi çok yakında? Biliyor musunuz seksen öncesi meclis başkanı seçmek çok zordu. Çok turlar olurdu. Niye biliyor musunuz? Meclis başkanlığında salt çoğunluğu almak gerekiyordu. Devamlı tur olurdu. Sonra anayasada bu uzuyor diye şöyle bir madde getirdiler. Dediler ki ilk iki seferde galiba üçte iki isteniyor. Üçüncü seferde salt çoğunluk yani iki yüz yetmiş altı. Dördüncü seferde de basit çoğunluk. Basit çoğunluk ne demek biliyor musunuz? Mecliste on beş kişi var. beşi aleyhte, onu lehte kullanırsa on oyla meclis başkanı oluyorsun. Veya yüz kişi varsa elli birinin oyunu alırsan. Yani basit çoğunluk bu. Ne oldu? Dördüncü turda ne oldu? Mecburen bir aday seçildi mi? Hiç uzadı mı meclis başkanlığı? Kim oldu?
Evet.
Sayın Kalemli oldu.
Mustafa Kalemli.
Evet, Sayın Kalemli seçildiği zaman dikkat edin. Üçüncü büyük partinin mensubuydu. Birinci parti Refah'tı, ikinci Doğru Yol, üçüncü Kalemli. Kimse itiraz etti mi? Etmedi. Gayet güzel de idare ediyor. Bunu istikrar açısından söyledim. Yani seçim sistemi oturtulduğu zaman seçilen insan aldığı mevkinin de otoritesiyle ve kendi rahatlığıyla belli bir süre var ya, dört sene rahat rahat idare etme imkanı daha başarılı oluyor, daha yumuşak oluyor ve sistem oturuyor.
Yalnız